Depremzede Aytaç Şener afeti Hatay'daki yedi katlı Özköse apartmanında yakalandı. Bina depremde yerle bir oldu. Şener'in altın ve ziynet eşyalarıyla dolu kasası enkaz altında kaldı. Bitlis İl Jandarma Komutanlığı Şener'in kasasına ulaştı ve sahibine de teslim etti. C N N Türk muhabiri Alparslan Çınar ve kameraman Mehmet Akif Yıldız kasayı bulan jandarma ekibiyle bir araya geldi.
Depremin en çok zarar verdiği Hatay'da arama kurtarma çalışmalarının sona ermesinin ardından artık enkaz kaldırma çalışmaları hız kazandı. Bakınız burada da yedi katlı bir bina vardı ve e, Özköse apartmanında da artık enkaz kaldırma çalışmaları sürüyordu ki tam da bu noktada depremzede Aytaç Şener geldi ve yedinci katta oturduğunu ifade etti ve özellikle de dairesinde bulunan kasaya dikkati çekti. Peki bunu kime söyledi? Bitlis İl Jandarma Komutanlığı ekiplerine bildirdi. Bakınız Mehmet Akif Yıldız ekrana getiriyor. Bitlis İl Jandarma Komutanlığı ekiplerine binasında, dairesinde bulunan büyükçe bir kasadan söz etti. İçerisinde de ziynet eşyalarım var dedi. Ne olur yardım edin, bulmam gerekiyor dedi. Aslında o noktadan sonra işte o enkazda titiz bir çalışma başlatıldı. O titiz çalışmanın sonucundaysa evet olumlu bir haber verildi Aytaç Bey'e. Denildi ki kasanız bulundu. Aytaç Bey geldi ve kasası teslim edildi. Süreç nasıl işledi?
Vatandaşımızın binada kasası olduğu söylendi. Ee, bizler vatandaşımıza gerekli kolaylıklar sağlamak adına sürekli irtibatta bulunduk. Ee, on ikisi pazar günü enkaz çalışma kaldırma çalışmaları başladı. Ee, çalışmalar esnasında kasa e, enkaz içerisinde bulundu. E, şahıs e, enkazın e, içinden çıkan kasadan şahsın e, zineti ve kimlikleri çıktı. Şahsı çağırdık, depremzedemizi çağırdık.
Nasıl karşıladı?
E, e, çok sevindi. Her ne kadar e, büyük üzüntü yaşasa da bu üzüntünün arasında buruk bu sevinçle e, şahsa bütün malzemelerini, zinet eşyalarını tam eksiksiz olarak teslim ettik.
Buruk sevin.
E, bizler jandarma olarak halkımızın yanındayız. E, halkımızı sevindirmek bizi de mutlu ediyor. Yaralarını sarmak bizi de mutlu, mutlu ediyor. Bitlis jandarma olarak biz e, görevimizin başındayız. Jandarma teşkilatı olarak görevimizin başındayız.
Yani şöyle mi? Enkaz olsa dahi siz buradasınız. Bu enkazların başında bu alanın güvenliğini, kontrolünü sizler sağlıyorsunuz.
Bunların güvenlikleri her türlü e, polis ve jandarma kuvvetlerine ait. Bizler enkaz da olsa başında bekledik ve beklemeye devam edeceğiz.
Evet tabii Bitlis İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı ekipler olarak aslında e, güvenlik korucuları da e, dahil edilmiş durumda. Tabii onlardan da söz etmek gerekiyor. Aslında kasayı siz buldunuz. Neler söyler?
Biz Bitlis Jandarma Komutanlığı'na bağlı güvenlik korucularıyız. Enkaz çalışması sırasında kasaya rastladık. Sahibini, sahibini aradık ve eksiksiz bir şekilde bir kilo yakın altını ve ziynet eşyalarını teslim ettik. Mutluyuz.
Her zaman kardeşlerimizle beraber
Aytaç Bey'in suratında nasıl bir ifade oluştu siz teslim edince?
güzel bir mutluluk vardı. Tabii aynısı bize de yansıdı. Biz de sevindik. İnşallah da denk geliriz. Çalışıyoruz. Allah bir daha İslam alemine böyle bir acı yaşatırmaz.
Geçmiş olsun dileriz. Biz de teşekkür ederiz çalışmalarınızdan dolayı. Aslında şimdi e, Aytaç Bey ile bir iletişim kuracağız ama Aytaç Bey aslında depremzede, evet, e, deprem afetinden, felaketinden kurtuldu e, ve ziynet eşyalarına da kavuştu. O şu anda Hatay'da değil, Adana'da e, eşi doğum yapmak üzere Adana'da hastanede bulunuyor. Kendisiyle bir görüntülü görüşme yapmaya çalışacağız. Bakalım e, düşüncelerini bu şekilde almaya çalışacağız. E, merhabalar, geçmiş olsun Aytaç Bey. Nasılsınız?
Teşekkürler. İyi olmaya çalışıyoruz. Yavaş yavaş toparlanmaya çalışıyoruz.
Evet, sizin e, aradığınız ve bulunmasını istediğiniz ziynet eşyalarınızı ve kasanızı bulan Bitlis İl Jandarma Komutanlığı'ndan ekiplerle bir aradayız. Uzun süre beklediniz anladığım kadarıyla o kasanıza ulaşmak için. Ve neler düşünüyorsunuz? Umudunuz var mıydı bulunacağına ilişkin?
Ya tabii ki e, ilk başta canımızı kurtarmanın peşindeydik. Çok şükür canımız sağ. E, tabii ki e, mal canın yongasıdır. Tabii ki ümit ediyorduk bulunmasına. E, Bitlis, e, Bitlis Goroymak güvenlik korucu arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda polis arkadaşlarımıza, e, asker arkadaşlarımıza, bekçi arkadaşlarımıza hepsine tabii ki teşekkürler ediyoruz.
Efendim e, aslında depremden kurtuldunuz ve yara almadan e, çıkmayı başardınız. Geçmiş olsun bir kez daha. Ancak şimdi e, bir buruk sevinç yaşadınız. İkinci buruk sevinç için Adana'dasınız anladığımız kadarıyla. E, bir bebek bekliyoruz, öyle midir?
Evet, yani Adana'daydım. Yani daha yeni dönüş yaptım. Evet, yani yaklaşık bir ay sonra inşallah e, bir doğum gerçekleşecek, bir evladımız olacak. Kötü şeyler yaşadık. E, ama inşallah hep birlikte Hatay halkı olarak elimizden geleni yapıp memleketimizi terk etmeyip herkes elinden geldiğince e, bir şeyler yapıp memleketimizi tekrardan ayağa kaldırmak için elimizden geleni yapacağız.
Efendim geçmiş olsun diliyoruz. Buruk sevinçleri ardı ardına yaşadınız. Dileriz, dileriz en kısa süre içerisinde bebeğinizi de sağlıcakla kucağınıza alırsınız. Tekrardan geçmiş olsun dileyelim bizler sizlere.
Evet, Aytaç Bey'i de e, bu şekilde konuk etmiş olduk. Bitlis İl Jandarma Komutanlığı ekipleri e, kasa içerisinde bulunan bir kilogramlık ziynet eşyasını e, burada e, eksiksiz bir şekilde enkazdan kurtarıp e, Aytaç Bey'e teslim etti. Enkaz kaldırma çalışmaları Hatay'da devam ederken bu şekilde haberleri de e, sık sık görüyoruz diyelim. Sözü bu noktadan yeniden merkeze bırakalım.